Bunları yayınlayın sonra cezaevinden yazarım ben.
Abi 5 dakika düşünmeden giderim.
O zaman ne yapıyoruz? Başka birine oy veriyoruz.
Aslında toplumumuzun bilinçlenmesi lazım öncelikle.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün Düzce'deyiz. Halkımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bu ve benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, like atıp yorumlarda bulunmayı ihmal etmeyiniz. Vereceğiniz desteklerden dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Tayyip Erdoğan dedi ki gençler imkanınız varsa yurt dışına çıkın dedi. Ne düşünüyorsunuz? Çıkabilecek misiniz?
Hayır.
Var mı böyle bir imkanınız?
Yani ben çıkabilirim istesem ama yani genel baktığımızda çıkılmaz yani mümkün değil.
Niye çıkamazsınız? Yani niye çıkılamaz?
Maddi durum ve pasaporttur, vizeydi falan bayağı uğraştırır yani.
Peki ne yapacak gençler? Nasıl gidecek yurt dışına?
Gitmeyecek. Yani baştaki gidecek gibi.
Sence?
Okuyun kendinizi kurtarın diyorlar. Öyle yani.
Okuyunca gidebilecek misiniz?
Gidemem. Yani çok çalışmam lazım.
Yani bugünkü şartlarda yani bir yurt dışına çıkış sadece 15 bin lira falan. Bunun için okulu bitireceksin ve burs veya maaş.
O zamana kadar zaten ne kadar daha fazla olur. Öyle yani gidemeyiz.
Sence gidebilir misin?
Daha kendi ülkemizi gezemiyoruz. Başka ülkeyi nasıl gezeceğiz?
Zor diyorsun.
Çok zor.
Peki ortak bir soru sorayım hepinize. Şimdi eğer bugün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan size bir görev vermiş olsa hangi bakanlığı almak istersiniz? Hangi bakanlığın başına geçmek istersiniz?
Büyük ihtimal çevre.
Çevre Bakanlığı.
Evet.
Çevreyle ilgili düzeltecek şeyler var sence?
Yani ne bileyim etrafa çöp atmamak tarzı, doğayı korumak öyle. Suları pisletmemek tarzı.
Güzel, güzel. Sence?
Ben bilmiyorum, düşünemiyorum şu an aklıma gelmedi.
Adalete geçmek isterdim.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dedi ki gençlere imkanınız varsa yurt dışına çıkın dedi. Çıkabilecek misin? Var mı böyle bir imkanın?
Abi 5 dakika düşünmeden giderim. Koşarak da giderim öyle bir imkan varsa. Hani hiç bir dakika bile düşünmeden giderim.
Ama Cumhurbaşkanımız diyor ki senin imkanın varsa git diyor. Var mı imkanın?
Giderim abi tabii ya. Niye gitmeyeyim ki? Var, ayak var oğlum. Gideriz yani, sıkıntı yok. Her türlü imkanımız var. Yeter ki kurtulalım abi yani. Yaşam çok zor burada.
Niye kendi ülkeni sevmiyor musun?
Seviyorum abi ama bizim ülkede bize değer gösterilmediği için biz de bunu yapmak zorunda kalıyoruz.
Abi ben gidip geldim vallahi okulumun sayesinde. Ama öyle herkesin de imkanı olup da çıkabileceğini zannetmiyorum.
Yok, Cumhurbaşkanımız zaten imkanı olan gitsin dedi.
Bizim imkanımız yok. Nasıl gideceğiz şimdi?
O zaman gitmeyeceğim burada.
Yani. O zaman ne yapıyoruz? Başka birine oy veriyoruz.
İmkanınız varsa çıkın dedi de kendisi bizden, yani bizim imkanlarımızı kısıtladığı için. Ben olsam şahsen bir devleti yönetiyorsam, bir şey yapıyorsam ve gençler buradan kurtulmak istiyorsa onların kurtulmaması için elimden geleni yaparım. Daha da yüzsüz gibi işte gitsinler falan demiş. Yani çok saçma ama imkanım olduğu zaman tabii ki de gideceğim yani en kısa zamanda.
Ben de aynı şekilde.
Bu kadar bence.
<laughs> Peki Sayın Cumhurbaşkanı size dese ki bir görev vereceğim, yeniden seçildim, bir bakanlık vereceğim. Hangi bakanlığa talip olmak istersiniz?
Eğitim. Eğitim Bakanlığı yani. Evet. Çünkü ülkede eğitim sisteminden dolayı gençler şu an bu şekilde. Çok kötü bir eğitim sistemi var. Yani daha düzgün bir hale getirebileceğimi düşünürdüm de başa gelmesin, beni de bir şey seçmesin <laughs> mümkünse. Gitsin yani, başka bir şeye gerek yok.
Peki önümüzdeki seçimlerde gidecek mi sizce?
İnsanların gözü açıldı yavaş yavaş diye düşünüyorum. De giderdi ama bir hile orada olmazsa gidecek inşallah ama olursa gidemez yine diye düşünüyorum. Yine bir şeyler döndürebilir yani. Öyle. <laughs> Bunları yayınlayın sonra cezaevinden yazarım ben.
O imkan yok ki bize. Vermiyorlar. Yok yani.
Düşünüyor musunuz gitmeyi?
Elimde olsa ben giderdim de yok öyle bir imkan.
Gerek duymuyorum.
Niye gerek duyuyorsun?
Gerek yok. Yani Türkiye varken.
Ekonomi...
Evet, memnunum.
Memnunsun.
Evet.
Vallahi şöyle söyleyeyim ben. Burada yurt dışında bulaşıkçı maaşı buradaki memur maaşının 1000 katı bence. Bence öyle. Ben yurt dışında bulaşıkçı olmayı tercih ederdim.
Yani Türkiye'de işçi olmak gerekir.
Ben öyle düşünüyorum. <laughs>
E ne oldu, değişti hemen sen?
Niye değiştin peki? Niye değiştin?
Neyi değiştirdin?
Tamam Türkiye eyvallah, memleketimi kötülemem, vatanımı, toprağımı kötülemem ama ekonomi yönden berbat.
Türkiye'de yaşamak güzel de dış ülkede çalışmak iyi.
Berbat. <laughs> O yönden hiç iyi değil bence tabii. Yani 18 yaşıma bastım, Erdoğan'a asla oy vermem. Asla vermem.
Verir misiniz?
Oy verecek insanlar 45 yaş üstü bence.
Hayır.
O da emekli maaşı olduğu için.
Emekli maaşı, emekliler de 2500 lira, 3000 lira maaş alıyorlar.
Valla benim cebime para girmiyor. Ben yani şurada çalışsam bana verecekleri asgari ücret bile değil. Ama ben yurt dışına gitsem bana bir bulaşıkçı maaşı buradaki asgari ücretin daha yüksek. Ben o yüzden ekonomi hiç sevmiyorum. Berbat yani ekonomi. Yani asla Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermem. Hiçbir şekilde.
Yani evet, haklı yani bence de imkan olan, yani benim imkanım olsa ben de gider yurt dışına çıkarım. Ama işte <laughs> imkan olması için de para olması gerekiyor. Ama şu an o da yok maalesef bu ekonomide.
Gençlere böyle bir imkanı sağlamak yine hükümetin, iktidarın görevi değil mi sizce?
Evet, bence de öyle. Çünkü herkes kafasına estiği gibi yurt dışına çıkamıyor. Herkes bir şekilde zorluklarla giden de zaten zamanında gitmiş. Şu an yanına mesela benim tanıdıklarım var. Yanına almak istese de alamıyorlar. Neden alamıyorlar? İşte bu ekonomi yüzünden.
İşte dediğiniz gibi hükümetin görevi ama işte olmuyor. <laughs> Bir şey de söylemek istemiyorum. İnşallah ülkemiz bu bataklıktan kurtulur diyorum.
Nasıl kurtulacak sizce? Var mı bir fikriniz, bir düşünceniz?
Yani tamamen her şeyin değişmesi lazım. Hiçbir şey alamıyoruz şu an. Ekonomik çok kötü. Ben ablamla birlikte kalıyorum burada. Gerçekten geçinmek çok zor. Nasıl değişir? Her şey eski haline geldiği zaman değişir. Bu fiyatlar düştüğü zaman değişir. İşte insanlar diyor ki mazot çok pahalı, benzin çok pahalı. İşte şu kontakları bir kapatsalar o zaman insan, herkes araba, benzin çok pahalı, herkesin arabası var. Herkes sokaklarda, trafikten insanlar geçemiyor ama her şey çok pahalı mesela. Ya bu işte bu aslında toplumumuzun bilinçsizliği. Her şey çok pahalı, çok pahalı. Ama yok işte herkes dışarıda, herkes dışarıda yemek yiyor mesela. Ama ekonomi çok kötü. Herkes o yüzden bizde de biraz sorun var. Herkes farklı düşünüyor. Ama gerçekten bunun önüne geçilebilmesi için de bu ekonominin bir an önce düzelebilmesi için de artık başımızdakinin mi değişmesi gerekiyor <laughs> bilmiyorum. İnşallah bir an önce bu ülkemiz bu şeyden kurtulur diyorum.
Önümüzdeki seçimlerde yönünüz ne tarafta olacak?
Ne tarafta olacak? Bu ülkeyi en iyi yere getiren kişi tarafından olacak. Onu da bilmiyorum şu an, <laughs> açık açık söylemek istemiyorum açıkçası. Aynen öyle.
Peki bu seçimlerden sonra size bir bakanlık teklif edilse şahsen deseler ki şu bakanlığı da size vermek istiyoruz. Hangi bakanlığı tercih edersiniz? Hangi bakanlığı yönetmek istersiniz?
Hangi bakanlığı yönetmek isterim? Bilmiyorum. <laughs> Açıkçası yani. Öyle bir teklif gelse de kabul etmem ben. Yani yapamayacağım şeyin sorumluluğu altına girmem. Yani öyle söyleyeyim.
Şu an bu ekonomide zor ya. Hani her şey bu dönemde çok pahalılaştı, siz de biliyorsunuz. Bir market alışverişi en ucundan girsek iki poşete 500-600 lira verip çıkıyoruz. O yüzden pek bir imkan da kalmıyor. Doğalgaz, elektrik falan derken bütün şey gidiyor.
Ama şu an diyorlar ki ekonomi en iyi seviyelerde. Bundan daha kötü olamaz diyor Maliye Bakanı.
Bence öyle bir şey yok yani ekmeğin ben İstanbul'dan geldim buraya. Ekmeği nasıl diyeyim 75 kuruşa 50 kuruşa aldığımı biliyorum. Şimdi 3 lira olmuş bir tane baston ekmek. Hani en ufak örneği bence bu.
Her geçen günde zamlar gelmeye devam ediyor.
Mesela benzin olsun, sigara fiyatları olsun. Mesela benzine neredeyse her gün akşam bir zam geliyor, siz de biliyorsunuz. Ondan sonra sigara desek zaten ayda bir garanti geliyor 2 lira 3 lira. O yüzden hani bu şartlar altında çıkılmaz bence ya.
Ama şöyle de bir durum var. Gençler hep yurt dışına gitmek istiyor. Yurt dışında çalışmak, hayatlarını orada geçindirmek istiyorlar kendilerine.
Tabii o her gencin hayali. Mesela benim de hayalim var yurt dışında üniversite için. Ama nasıl diyeyim imkan yok. Hani o kadar her ay her ay kaç kaç bin lira gidiyor. Zaten çok şeyde bir şey değiliz. Yani öyle.
Peki Cumhurbaşkanı size bir bakanlık teklif etse hangi bakanlığı kabul etmek istersiniz? Hangi bakanlığı yapmak istersiniz? Ülkenin hangi bakanı olmak istersin?
Eğitim.
Eğitim Bakanı.
Evet.
Yani o zaman eğitimde düzeltilecek çok şey görüyorsun kendince.
Çok. Hani bu
Neler mesela?
komple eğitim, ya eğitimde de sorun var aslında da okullarda da bayağı sıkıntı var. Yani aleykümselam.
Devam edelim.
Ne konuda?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dedi ki gençlere imkanı olan yurt dışına çıksın dedi. Yurt dışını gezsin görsün dedi. Ne düşünüyorsun?
İmkan var abi. İmkan olsa burada durmazdık zaten. Dışarı çıkamıyoruz ki.
Gerçekten gitmek isterim. Orada daha güzel hayat var mesela, ne bileyim. Daha çok imkanlar var. Öyle.
Vallahi ben de bir genç olarak kendi ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Alım gücümüz düştü. Yani ne zaman kendi ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz ki yurt dışına çıkalım. Yani bir Avrupa'ya geçtim. Herhangi bir yanı başımızda komşularımız bile onlar bile bir yılda 3-4 tane ülke gezebiliyorlar. Biz kendi Düzce'deyiz. Yani şurada bir Eskişehir'e gitmeye kalksan, bir Ankara'ya gitmeye kalksan dünya kadar para. Yani şu an gerçekten hayat çok zor. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda gerçekten her geçen gün hayat pahalılığı. Yani gıda söylemiyorum zaten. Başka şey ekonomik diyorum, başka şey demiyorum. Yani bizde resmi olan açıklanan enflasyon %20 diyorlar ama gerçek bizim hissettiğimiz enflasyon %50. Yani %100 hissediyoruz. Alım gücümüz yok. En basit örnek şu an ben asgari ücretle çalışıyorum. 5 tane çeyrek altın alıyorken şimdi çeyrek altın 2 tane alabiliyorum.
Diğer yandan da bütün gençlerin de hayali yurt dışında. Yani bir şekilde kendilerini yurt dışına atabilmek, orada çalışmak. Yani bir insan doğup büyüdüğü ülkesinde hayatını geçirmek neden istemez? Neden hep kendisini yurt dışına atmak ister ki?
Tamamen bu her şey maddiyat ve maddiyat dışında da imkan ve olanaklar. Güzel bir gelecek eğitim konusunda özellikle yani eğitim, sağlık, emeğin karşılığını alabilmek. Yani en basit örnek Avrupa'ya örnek vermeyeceğim. Sıradan kapı şeyde Bulgaristan'da batık dediğimiz, güldüğümüz, alay ettiğimiz Yunanistan'da bile bir araba için en fazla 12 ay, hadi bilemediğin şey diyelim 15 ay çalışıp bir araba alabiliyorsunuz. Kendi ülkemizde 150 ay çalışmamız lazım aynı araba için. Yani şu an bilmiyorum, ekonomi gidişi hiç işler acısı.
Ne olacak peki? Nasıl düzelecek? Önümüzdeki seçimlerde bu hükümet bu zamların karşılığını alacak mı sizce?
Valla hükümet alacak ama bunu şey olarak alacak. Sandıkta büyük bir yenilgi uğrayacak. Ben hem hükümet hem de muhalefet sandıkta bunun karşılığını alacağını diyorum. Çünkü hükümetin burada hatası olduğu gibi muhalefetin de hatası var. Muhalefet üzerine düşen görevini yerine getirmiyor. Benim düşüncem o yönde.